Sevgili izleyenler merhabalar. Bugün su aramaları deyince akla ilk gelen isimlerden Jeofizik Yüksek Mühendisi Abdullah Sipahi ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Abdullah Bey.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Son zamanlarda kuraklık ve yeraltı su aramaları ile ilgili çok fazla bilgi mevcut. Bu konular hakkında sizin görüşlerinizi merak ediyoruz efendim.
Evet, şimdi yeraltı suyu arayacak kişiler genelde YouTube'a, Google'a yazıyor. Hani biz ne yapabiliriz? Bu işte bahçemizde, tarlamızda bir su aratacağız. Bunu nasıl yapabiliriz? İnternete de girip baktığınız zaman genelde işte su araması nasıl yapılır? Nasıl su aratabilirim? Şeklinde aramalar yaptığınız zaman dut ağacıyla veya başka biri bir elektrotla, bir çubukla su buluyor şeklinde videoların daha yaygın olduğunu görüyorsunuz. İnsanlar da tabii e, bakıyorlar. Video yüz binlerce kez izlenmiş. Bazıları var milyonu geçen. İzlemeler bu kadar çok olunca, beğeniler bu kadar çok olunca şu algıyla hani bu kadar insan yanılıyor olamaz düşüncesiyle bu tür kişilere daha çok itibar ediyor. Tabii bunun neticesinde iki tane, üç tane başarılı etüt olsa da onlarca başarısız etütle sonuca varıyor insanlar. Arkadaşım bir tanesi çubukla su arayan herhangi birini davet etmiş, çağırmış. Onun çok güzel su bulduğunu görüyor. Ben de bunu çağırayım diyor. Ben de bu kişiyi davet edeyim diyor. Onunla su aratıyor. Sonra başarısız oluyor. Aslında bu sayede öğreniyor ki arkadaşı tesadüfen başarılı olmuş. Bu başarısızlık kendilerine yüzlerce bin lira zarara neden oluyor.
Çubukla veya dut ağacıyla su bulmak mümkün mü?
Tabii bununla ilgili etütler yapan, araştırmalar yapan çok insan var ama bu soruyu kendilerine de sorduğunuz zaman bunun bir açıklamasını yapamıyorlar. Yani çubuk burada döndü veya işte e, dut ağacıyla ben burada etüt yapıyordum, e, burada eğildi. Neden eğiliyor? Bunun şeyi nedir dediğinizde kendileri de zaten mantıklı bir açıklama yapamıyor. Yani bunu döndüren güç ne diyorsun? Manyetik alan. Suyun bir manyetik alanı olamaz zaten. Biri mesela geliyor arazide gezerken bir noktada çubuk dönüyor. Aynı adamı araziye başka bir zamanda çağırıyorsunuz. Çubuk başka bir yerde dönebiliyor. Böyle bir tezatlığı da var bu işin. Yani her şeyde olduğu gibi bu konuda da insanların bilimsel yöntemler neyse, en doğrusu neyse ona yönelmesi gerekiyor. Böyle hani kulaktan doğma şeylerle dut ağacıdır, yok kavak ağacıdır. Bazısı diyor işte üzüm dalı, bazısı diyor bakır çubuk, kimi diyor çinko çubuk gibi. Bunlara itibar etmek yerine e, bilimsel bir yöntem olan jeofizik mühendisliğinin ilgili yöntemlerinden bir tanesini uygulaması veya birkaç tanesini uygulaması tabii ki asıl olması gereken şeydir.
Uydu ile su tespiti yapmak mümkün mü?
Uyduyla da su tespiti mümkün değil. Çünkü uydu dediğimiz e, cihazlar belli bir yükseklikten uçan, e, hareket eden daha doğrusu ve sürekli fotoğraflar çeken aygıtlar. Şimdi bu fotoğraflarla e, yeraltı hakkında nasıl bir bilgi edebiliriz? Size mantıklı geliyor mu? Hani aklın yolu birdir diyoruz, doğru mu?
Şöyle düşün, ben elimde cep telefonu çıkartıp masanın üstünün e, fotoğrafını çekiyorum. Ama şimdi masanın üzerinden fotoğraf çektiğim zaman aşağıda ne var? Bunu görmemiz mümkün mü? Telefonun istediği kadar kamerası yüksek çözünürlüklü olsun. Diyorlar ya işte İsrail uyduları, Amerikan uyduları, yüksek çözünürlüklü uydular, yüksek kalitede fotoğraf çekiyorlar. İstediği kadar yüksek olsun. Adı üzerine fotoğraf. Foto ışık yani değil mi? Işığın olmadığı, ışığın geçmesi lazım ki görebilelim. Ama ışık yoksa eğer e, herhangi bir bilgi elde etmek mümkün değil. Su var mı yok mu söylemek de zaten mümkün değil. Ben bunu bütün videolarda, sesimi duyurabildiğim her yerde her zaman söylemeye çalışıyorum. Arkadaşlar bunlar para tuzağıdır. İnsanlar kolay yoldan para kazanmak için böyle bir yem tabiri caizse atıyorlar. Uydudan su tespiti, şuradan su tespiti, Amerikan uydularını kullanıyoruz. Bilmem İsrail uydularını kullanıyoruz. Bu sayede sularınızı buluyoruz diyorlar, yem atıyorlar. Kaç kişi artık bu yeme düşerse, bu oltaya takılırsa aklın yolu birdir diyoruz ya. Fotoğraftan yerin altını e, görmek eğer mümkün olsaydı ta yukarıdan binlerce metre yukarıdan fotoğraf çekmek yerine elimde cep telefonunun kamerasıyla arazide gezerken fotoğraflar çekerdim. Hangi programla bunu kullanıyorlarsa o programa yüklerdim. Yüksek çözünürlüklü bir etüt olmuş olurdu ama böyle bir şey mümkün değil tabii ki. Bununla alakalı sarkaçta falan da böyle şey arayanlar var. YouTube'a falan girdiğiniz zaman zaten görüyorsunuz. Çeşitli alanlarda ihtisas da yapmış. Kendileri de mühendis. Ama baktığınız zaman utanç verici bir şekilde ellerinde sarkaç, arazide geziyorlar. Sarkacı çeviriyorlar. Evet, sarkaç burada döndü, su burada şeklinde. Hatta artık işi öyle bir ilerletmişler ki kendilerince siz bu kişilere fotoğraf çekip gönderiyorsunuz. Benim arazimin fotoğrafı bu. Burada su var mı yok mu buna bir bakar mısınız? Arkadaş fotoğrafı alıyor. Sarkacı üzerinde çeviriyor. Sarkaç burada döndü. Burada su var diyor. bir, iki, üç, dört, beş diyor. Örnek veriyorum, sayıyor yetmişe kadar. Su yetmiş metrede diyor. bir litre, iki litre, üç litre saniyede örnek veriyorum. İşte beş litre bölü saniye diyor. Suyunuz var. Şurada da diyor sıcak suyunuz var. Bunu bir fotoğraftan, bir kara kalemden veya araziye gelip bir kara kalem çizimiyle bunu söylediğini iddia ediyor. İnsanlarımız ne yazık ki bu tür insanlara fazla itimat ediyor. Bunu mümkün olmadığını az bir araştırma yapsalar zaten görecekler. Nasıl ki her şeyin bir bilimsel yöntemi varsa maden etütlerinde, su etütlerinde, petrol aramalarında da bu böyledir. Nitekim bakıyoruz mesela petrol aramalarına çok ciddi bütçeler ayrılıyor. İş makinalarından tutun. Ben mesela kendim petrol sektöründe de iki sene çalıştım. Yakılan mazotlar, personellerin maaşları, sigortaları bakıyorsunuz çok ciddi harcamalar. Çok ciddi harcamalar.
Ee, niye bunlar yapılıyor? Yer altında petrol olabilecek noktaları tespit etmek için. Madem öyle uydudan bir şeyler bulmak mümkün, madem çubukla benzer aparatlar kullanarak bir şeyler bulmak mümkün, koca koca şirketler neden bu alanlara, sismik aramalara yatırım yapıyorlar? Yani bunlar bilmiyor mu? Vatandaşın bildiği, internetten iki video izleyerek bir şeyler öğrenen ya da öğrendiğini zanneden vatandaşın bildiğini Amerika firmaları, İngiliz şirketleri, koca koca kurumlar, birçok, hatta bu şirketlerin birçoğunun bütçesi çoğu ülkeden fazla. Ya bunlar bilmiyor mu? Böyle bir şey mümkün olsaydı onlar yapardı. Bu mantıkla yaklaşabilirsiniz olaya.
Siz ne gibi teknikler uyguluyorsunuz?
Biz ne gibi teknikler uyguluyoruz? Zaten su etütleri de kullanılan yöntemler belli. Düşey elektrik sondaj e, tekniği, elektrik özdirenç, tomografi ve proton nükleer manyetik rezonans. Bu son yıllarda e, yaygınlaşan bir yöntem. Oldukça da başarılı bir yöntem. E, biz hangisini uyguluyoruz? Biz biraz daha e, bizi diğerlerinden ayıran yöntem olan elektrik özdirenç tomografi yöntemi kullanıyoruz. Elektrik özdirenç tomografi yöntemini kullandığımız zaman e, etütünü yaptığımız alan içinde yeraltı suyu alabileceğimiz birimlerin, ki biz bunlara akifer diyoruz, akiferlerin en uygun noktası neresi, hangi noktadan sondaj yaparsam, kaç metreye sondaj yaparsam en iyi suyu bulabilirim e, şeklinde bir amaç doğrultusunda, bir hedef doğrultusunda bu yöntemleri uyguladığımız zaman çok ciddi oranda başarılar elde ediyoruz.
Bu tespitlerle suyun miktarı verilebilir mi?
Hayır, suyun miktarını vermek mümkün olan bir şey değil. E, zaten insanlar suyun miktarını öğrenmek için bir arayış içindeler. Tamam diyor, ben işte çubukçu geldi veya mühendis geldi, benim burada su olduğunu söylüyor. Ama suyun miktarı ne kadar? Ben bileyim ki ona göre sondaj yapayım. Belki diyor iki parmak su çıkacak. Ta, yani daha basit bir ifadeyle söylüyorum. Yani bir litre bölü iki saniye, bir litre bölü saniye, üç litre bölü saniye su çıkarsa benim işime yaramaz. Siz su olduğunu iddia ediyorsunuz ama ne kadar? Bana diyor bunu verebilecekseniz, eğer bu sonucu bana verebilecekseniz gelin etüt yapın diyor. Ee, tabii insanlar da ne yapıyor? Tamam, bu iş kaçmasın düşüncesiyle ben diyor miktarını da söylerim. Söylüyor, miktar tutmuyor. Başka bir yere gidiyor, tutmuyor. Ben zaten bakın bunu defaatle söyledim. Hala da söylüyorum. Su etütü yaptıracak arkadaşlar, lütfen suyun, yer altındaki suyun miktarını veriyoruz diyen kişilere itibar etmeyin. Çünkü e, bunu itibar ettiğiniz zaman bu kişilere e, otomatikmen e, kandırılırsınız. Hiçbir sonuçta alamazsınız. bir litre su var der, on litre çıkabilir. on litre var der, bir litre çıkabilir. Bunu söylemek kesinlikle ama kesinlikle mümkün değildir.
Ülkemizde su genellikle kaç metrelerde çıkıyor?
Ülkemizde su genelde kaç metrede çıkar? Yani bu bölgeden bölgeye tabii değişen şeyler. Biz Türkiye'nin her yerinde etütler yapıyoruz.
Örnek veriyorum, Çankırı'ya gidin, yirmi metrede daha geçen gün yaptığımız bir etüt vardı. yirmi metrede su aldığımız bir tarla mevcuttu. Aynı şekilde gidin Diyarbakır, Bismil'in bazı bölgelerinde yedi yüz metre sondaj yapıyorsunuz. Su alamadığınız yerler var. Bu kadar farklı yerlere gitmeye de gerek yok aslında. Örnek veriyorum, Şanlıurfa, Siverek. Bir köy var etüt yaptığımız. Daha doğrusu aynı köyün içinde bir bölge var etüt yaptığımız. yetmiş metrede güzel su çıkar. Daha derine gitseniz de su miktarı değişmiyor. iki yüz elli üç yüz metrede gitseniz değişmiyor. Ama başka bir bölge var. üç yüz dört yüz metre gitmeden su alamıyorsunuz. Aynı köyün içinde yani bunlar. O yüzden bu soruya direkt böyle bir şey vermek, cevap vermek mümkün değil. Zaten jeofiziğin amacı da bu. Amaçlarından bir tanesi de bu. Yani benim tarlam burası, benim bahçem, arazim burası. Var mı? Varsa kaç metrede var? Bu iki soru.
Peki ülkemizde yüksek yerlerde mi çıkar yoksa çukurlarda mı daha kolay çıkar?
Şimdi bunu e, söylemek mümkün değil. Yani böyle bir genelleme yapmak mümkün değil. Çünkü biz Türkiye'nin her yerinde etütler yapıyoruz. Daha geçen gün mesela Çankırı'da e, yaklaşık yirmi metreden bulduğumuz bir su var. Aynı şekilde e, bir iki hafta önce, iki, iki haftaya da geçti hatta, e, Şanlıurfa'da bulduğumuz üç yüz metrelerde, dört yüz metrelerde bulduğumuz çeşitli sular da mevcut. Bununla ilgili bizim de hani böyle işle alakalı gittiğimiz yerlerde, etütlerini yapmak için insanların yanlarına gittiğimizde e, bize bu soru sıkça soruluyor aslında. E, diyorlar bazıları gelmiş demiş su yüksekte olur, biri demiş aşağıda olur. E, bunun aslında yer çekimiyle etkisi var ama doğrudan da yer çekimiyle ilgili bir konuda değil. Başka parametreler de var. Yeraltı suyunun aşağıda mı olduğu, yukarıda mı olduğu, topografik olarak düşük kotta mı veya yüksek kotta mı olduğunu belirleyen çeşitli parametreler var. Mesela yer çekimi, evet mantıken düşünüyorsun. Ee, yüksek bir yerdeyim ben. Aşağıda vatandaş sondaj yapmış. Benden elli metre kot farkı var. Bu adam otuz metrede suyu bulmuş. O zaman benim artı elli, seksen metre sondaj yapmam gerekir gibi bir düşünceye kapılıyorlar. Ama böyle değil. Yani yeraltı suyu bu şekilde e, paralel durmuyor. Ne yapıyor? Yüzeye geriliminden dolayı topografyanın şekline yaklaşmaya çalışıyor sürekli. O yüzden yani aşağıda mı su var, yukarıda mı su var demeden önce e, akiferlerin kalınlığı nedir? E, nerededir? Bunları bilmek gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz Abdullah Bey. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. E, şeref duydum e, konuğunuz olmaktan. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.